Hiç düşündünüz mü? Dev bir imparatorluk çökerken, her yanı işgal altındayken, o enkazın içinden yepyeni bir ulus nasıl doğar? Bugün tam da bu anı, bir imparatorluğun son günlerini ve bir cumhuriyetin o sancılı doğumunu mercek altına alıyoruz.
Her şey aslında tek bir soruyla başlıyor. Bir meclis, yani bir ülkenin kalbi, yabancı işgalciler tarafından zorla kapatılırsa ne olur? İşte bu soru, bir imparatorluğun bittiği ve yepyeni bir cumhuriyetin başladığı o gerilim dolu anın ta kendisi.
Ankara'da o büyük direniş başlamadan hemen önce İstanbul'da son bir perde daha vardı. Osmanlı Meclisi'nin son cüretkar bir hamlesi. Ve bu hamle olacak her şeyin fitilini ateşleyecekti.
Her şey o kadar hızlı oldu ki gözünüzün önüne getirin. 1920'nin hemen başı. İstanbul'da toplanan son Osmanlı Meclisi herkesi şaşırtan bir şey yapıyor. Gizlice Misak-ı Milli'yi kabul ediyor. Yani bizim ulusal sınırlarımızı çizen o meşhur yemini. Tabii bu işgalci itilaf devletleri için bardağı taşıran son damlaydı. Tepkileri anında ve çok sert oldu. Önce İstanbul'u resmen işgal ettiler, ardından da padişaha baskı yapıp meclisi kapattırdılar. Ama şunu bilmiyorlardı, bu hamleleriyle aslında farkında olmadan yepyeni bir direnişin fitilini ateşlemişlerdi.
Peki sürekli duyduğumuz bu misak-ı milli tam olarak neydi? Bakın, bu öyle sıradan bir politik bildiri falan değil. Bu bir manifestoydu. Türk egemenliği için bizim asgari şartlarımız budur, bunun altına inmeyiz diyen bir duruştu. Ve temel ilkesi çok netti. Bölünemez, parçalanamaz bir Türk vatanının sınırlarını çiziyordu. Yani milliyetçilerin biz ne için savaşıyoruz sorusuna verdiği net cevaptı bu belge.
İşte burası, işlerin geri dönülmez bir hal aldığı o an. İtilaf devletlerinin İstanbul'u işgal edip meclisi dağıtmasıyla birlikte eski düzün içinde kalarak, yani padişahla birlikte egemenliği kazanma umudu tamamen bitti. O kapı kapandı. Bu tek olay, bambaşka, radikal bir alternatifi sadece bir seçenek olmaktan çıkardı, hayatta kalmak için tek zorunlu yol haline getirdi.
Ve şimdi, rotamızı işgal altındaki o hüzünlü başkentten, direnişin kalbinin atmaya başladığı yere, Bozkır'ın ortasındaki Ankara'ya çeviriyoruz. Çünkü hikayenin asıl kahramanı işte burada sahneye çıkıyor.
Mustafa Kemal'in tepkisi inanılmaz hızlıydı. Bakın, İstanbul'daki meclisin dağıtılmasından sadece 3 gün sonra 19 Mart'ta o tarihi genelgeyi yayımladı. Çağrı şuydu: Ankara'da olağanüstü yetkilere sahip yepyeni bir meclis toplanacak. Bu o dönemdeki iktidar boşluğunu anında dolduran inanılmaz cesur, hatta cüretkar bir hamleydi.
Şimdi sıkı durun çünkü Ankara'da toplanan bu yeni meclis öyle alelade bir meclis değildi. Üyelerinin